Merhaba sevgili dostlarım, sevgili dinleyicilerim. Ee, çok önemli bir ürünümüz var biliyorsunuz. Bu ürünümüz nedir? Fitolif. Gerçekten sağlık deposu, sağlıkla alakalı ihmal edilemeyecek bir ürün. E, hayatımızdan eksik edilmeyecek bir ürün. Hemen hemen herkesin, yaşlı, genç, işte zayıflamak isteyen, tansiyon hastası olan, şeker hastası olan, bağırsak rahatsızlığı olan, özellikle de kabızlık ris- sıkıntısı olan, riski olan insanların ve hayatından lezzet almak isteyen insanların veya bağırsaklarını beslemek, kıymetli bir hale getirmek, probiyotik anlamında çok faydalı bir hale getirmek isteyen herkesin rahatlıkla kullanması gereken, kullanması şöyle bir dursun, yani başucunda bulundurması gereken ürünlerden bir tanesi. Fakat bu ürünün tüketilmesiyle alakalı e, değişik e, öneriler var, tavsiyeler var. Bunlardan e, son zamanlarda bizim de test ederek lezzet testinden geçirdiğimiz ve çok hoş olduğunu düşündüğümüz hem de amaca hizmet eden bir yöntem e, var. Bu yöntem şu sevgili dostlar, süt ile e, bu lifi tüketmek şeklinde karşınızda e, bu konuyu e, uygulama olarak e, sizlere anlatmak istedim. Tabii sütün içerisine önce e, bir kıymetli daha faydalı ürünü e, sizlerle buluşturmak istiyoruz. Bu ürün e, Hindistan cevizi yağı. E, şöyle bir e, sevgili dostlar, yaptığımız işlem şu: kaynamış süte e, bir tatlı kaşığı kadar, donmuş olduğu için e, ancak böyle verebiliyorum. Bir tatlı kaşığı böyle e, eridiğinde o bir tatlı kaşığı boyutunda olacaktır. Bunu böyle karıştırıyoruz sevgili dostlar. E, böyle eri, eriyor zaten, hemen erir e, ısıyı gördüğünde. E, böyle bir güzelliği de var. Bu Hindistan cevizi yağının özellikle e, faydasını şöyle söylemek istersek, bağırsakları gerçekten besleyen ve omega yönünden e, çok zengin olan bir e, yağ karışımı. E, özellikle hafıza üzerine, özellikle yaşlılar üzerine çok e, denenmiş, tecrübe edilmiş bir ürün. Hayatınızdan gerçekten eksik etmemeniz gereken bir malzemelerden bir tanesi. Şimdi işte biz bu iki ürünü birleştirdik. Tabii süt niçin? Niçin süt diyelim? E, sütün şöyle bir özelliği var. Protein özelliği var. Özellikle zayıflamak isteyen kardeşlerimiz e, karbonhidrattan e, uzak ama proteince zengin beslenmeyi daha doğru buluyorlar. Diyetisyenlerimiz de hep bunu tavsiye ediyorlar. E, biz burada e, lifi süt ile verdiğimiz takdirde bakın çok kıymetli bir yağ vermiş oluyoruz. Ee, özellikle de Hindistan cevizi yağı vermiş oluyoruz. Çok kıymetli protein vermiş oluyoruz ve çok kıymetli bir omega kaynağı olan keten tohumlu limon lifi vermiş oluyoruz. Bu işte limon lifi e, ve keten tohumu içeriğini ne yapıyoruz efendim? Şöyle e, isteyen kardeşlerimiz tabii ki biz şimdi bir tatlı kaşığı koyacağız. Böyle bir tatlı kaşığını e, böyle ekliyoruz sevgili dostlar. E, bu yeterli olabilir ama en fazla iki tatlı kaşığı alabiliyor. Çünkü bu, bunu biraz sonra göreceksiniz. Böyle jel kıvamını alıyor e, ve e, Kıymetli bir milkshake gibi e, düşünebilirsiniz. E, çok tatlı bir reyhası olan, çok tatlı bir e, kokusu olan bir ürün haline dönüşüyor. Ve bunu günlük e, insanlarımız e, sabah, öğle, akşam tüketebilir veya öğleyle e, sabah, e, öğleyle ikindi arasında tüketebilir veya ikindi ile akşam arasında tüketebilir e, veya yemekten bir saat sonra veya yemekten yarım saat önce gibi tüketebilir. E, kişilerin e, ihtiyacına göre ve zevkine göre de bu durum değişebilir sevgili dostlar. Bakın şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu e, koyulaşma yavaş yavaş başladı. Özellikle şunu söyleyebilirim. Bu ürün e, alındığı takdirde mide bağırsak sisteminde zaten şişmeye başlıyor. Yani bu e, bağırsakları dolduruyor ve bağırsaklardaki e, yapıyı hem besliyor, özellikle içindeki omega yönünden zengin olan e, maddeler dolayısıyla biliyorsunuz sevgili dostlar, nerede kaç bin kat fazla e, omega içerdiği söyleniyor. Yani balık yağından e, hatta yedi bin kat olduğu da söylenen e, bir bilgiler var. E, keten tohumunun omega üç, altı ve dokuzu içerdiği biliniyor. Ve içerisindeki jel, jel oluşturucu müsilaj e, yapılar da var. Bir de limon lifinin de zaten özellikle e, jelleştirme özelliği var. İçerisinde pektin ve selülozu birlikte barındırdığı için. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Bu girdiği zaman vücuda bağırsaklarımızı dolduruyor. Aynı zamanda midemizde bir e, kitle oluşturuyor. O kitle böyle bir ağırlık oluşturuyor. O ağırlık dolayısıyla tokluk hissi oluşuyor ve yediğimiz yemeklerdeki e, karbonhidratını aniden ve hızlı bir şekilde kana geçmesine engel olduğu için kan şekerinin hızlı yükselmesine de engel oluyor. Aynı zamanda bir müddet sonra burada duruyor, e, geçiyor ve bağırsakları temizleyerek ilerliyor. Ve yapısında e, emmiş olduğu sıvı dolayısıyla e, dışkının daha rahat çıkmasını ve e, kabızlık olma ortamını ortadan kaldırıyor. E, dolayısıyla sevgili dostlar, sizin için çok kıymetli, hayatınızda mutlaka yer vermeniz gereken kıymetli bir e, ürünü kıymetli bir e, şekilde sizlere sunmuş oluyoruz. Bundan herhangi bir şekilde hani insanların lezzet e, olayları, özellikle de hanımların e, lezzet e, tutkuları vardır. Yani e, koku ve tat onlar için çok önem arz ediyor. Burada gerçekten seveceğiniz bir karışım söz konusu oldu. Bakın jelleşme başladı. Bu jelleşme e, gittikçe daha da yoğunlaşacak ve e, bu tatlı bir e, puding kıvamına gelecek sevgili dostlar. E, afiyet olsun diyorum. Sağlık, sıhhat, afiyetle kalın efendim.